Okulda hem öğrenciydim hem hocaydım. Sadece ben güzel işlerle uğraşmıyordum. Hepsi güzel işlerle uğraşıyordu. Tekneyi tasarladık, tekneyi imal ettik, insansız tekne yapmıştık.
Ya tabii tabii.
Sektördeki insanlar, özellikle mühendislerden şunu bekliyor konuştuğunuz zaman. Zaman yönetimini becerebilsin, disiplinler arası çalışabilsin, bir proje yönetimine hakim olsun. İsteyin baba. Eğer Allah'tan <laughs> istiyorsanız fazla fazla isteyin. Kimseye
Musiki ekrançta bilgi var herhalde öyle.
yok, amatör, amatör bizimki.
İşte bizim arabamın bile donanımlı.
Ya işte.
Her konumuz donanımlı.
Maşallah.
Şöyle bakalım bir.
Bazen seriye bağlayıp çok hızlı konuşabiliyorum. Hoş olmuyor.
Mikrofonumuz falan. Furkancığım ben görünüyor muyum şu an orada? Ha, tamam, mikrofonumuz düzgün.
Saçlarım kısa olduğu için şu an sadece şunu yapabiliyorum. Kayıtta mıyız? Ha, ama İrfan Bey sizin gibi bir yeteneğin kamera arkasında kalması çok...
Evet. Es estağfurullah abi.
Yani en son sen çıkacaksın değil mi?
Evet.
Ben sana biraz sataşayım da yayın esnasında.
Ses kaydedici.
Evlilik konusunda özellikle İrfan Bey üzerine konuşabiliriz.
Abi programımız Gençten Gence. Sebebi ziyaretimiz değil. Onun için de haricen bir program yaparız abi.
Sebebi ziyaretimiz evlilik üzerine konuştuğumuz mu?
Tabii tabii. Genç arkadaşlarımızın.
Sen böyle insanları toplayıp toplayıp en sonunda kendini evlendireceksin bir şekilde değil mi?
Abi ne kadar tanıdığım varsa <laughs> evlilikten muzdarip olmayan, o yüzden çok fazla konuk bulamıyoruz tabii, şaka bir tarafa. Her programımız bizim için çok değerli. Her konuğumuz programlardan daha değerli. Gençten Gence de bunlardan birisi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim.
Farklı bir giriş yaptık. Spontane gibi görünen ama etkili bir giriş oldu abi, değil mi? Neler hissediyorsun?
Giriş yaptık mı?
Yaptık, program başladı, hayırlı olsun.
O zaman bence gayet başarılı yapmışsın.
<laughs> İşte hikmeti burada.
Ben çünkü anlamadım hiç giriş yaptığımızı.
Haber vermeden başlıyoruz.
Hikmet orada maşallah. Maşallah.
Doktor öyle hep işte iğne vururken hadi iğneyi vurduk geçmiş olsun diye. Covid aşısı olurken öyle olmuştu abi bana. Çok korkuyordum iğneden, aşıdan, hala çok korkarım küçüklüğümden beri. Öyle bir iş için malum o dönem Covid dönemi aşı vurdurmamız gerekiyordu. Hastaneye gittim ki böyle böyle BioNTech Almanca öğrenmek istiyorum, aşı vurdurabilir miyim? Tabii dediler. Kolumu açtı, dedi ki geçmiş olsun. Öyle yap. Bu giriş de öyle bir giriş oldu. Yani geçmiş olsun değil aslında, bizimkisi hayırlı bir giriş olacak.
Evet. Hayırlı olsun.
Program çünkü güzel program. Recep abi hoş geldin.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Recep Tayyip Kılıç bu hafta Gençten Gence'nin konuğu.
Recep.
Biz çok mutlu olduk. Sizinle aslında biz uzun yıllara dayanan bir tanışıklığımız var. Ben yurtta öğrenciyken siz de o dönem bizim belletmenimizdiniz.
Elhamdülillah. Evet. Kısa bir dönem.
Allah razı olsun. Çok istifade ettik. İnşallah bundan sonra Gençten Gence izleyicileri de istifade edecek.
İnşallah.
Çünkü biliyorsun abi, YouTube yayıncılığı böyle atıyorsun video yıllarca kalıyor. Ne zaman tutacağını bilmiyorsun. Her izleyen farklı farklı istifadelerde bulunabiliyor. Sözü daha fazla uzatmadan.
Yok estağfurullah. Ben de şey düşünmüştüm. Böyle bir video çekilecek. Acaba ilerleyen yıllarda çoluğum çocuğum olduğu zaman böyle karşıma çıkartıp baba senin böyle bir videon varmış falan.
Ha, inşallah. İnşallah.
O zamanlar saçın kısaymış.
O zamanlar saçın biraz daha varmış, beyazlamamış.
Beyazlamamış daha falan.
Recep Tayyip Kılıç kimdir abi? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
Ee, ismim Recep Tayyip Kılıç. İnegöl doğumluyum. Bursa İnegöl doğumluyum. Ee, şu anda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Biraz böyle eğitim dönemimden bahsedebilirim belki isterseniz. E, liseyi İnegöl'de okumuştum. Öğretmen lisesi çıkışlı bir öğrenciyim. Normalde lise zamanında matematiğe, fiziğim çok da iyi değildi hatta böyle düşük puanlar almış olmama rağmen mühendisliğe olan ilgimden dolayı Yıldız Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı Mühendisliği bölümünde başladım. Birinci sınıfla beraber açık öğretimden iş sağlığı güvenliği de okumaya başladım. Bunun sebebi olur da üniversite zamanında işte çalışmak zorunda kalırsak iş güvenliği uzmanı olarak çalışalım diye öyle bir niyetim vardı. Hazırlığımda K Y K'daydım. Şimdi İstanbul'a çok böyle hakim değilsin. K Y K'da Esenler'deydi. Çok da böyle hoş zamanlar değildi benim için.
Oo. İstanbul'un güzide semtlerinden Esenler.
Tabii tabii. Hatta yurdun karşısında böyle boş bir arsa vardı. Her akşam orada bir ateş yanardı böyle. Ateşin etrafında hep böyle hoş olmayan insanlar.
Isınmak için muhtemelen. Ben de Güngörenliyim bu arada. Çok fazla eleştirmez ki Esenler gibi.
<laughs> Sen daha iyi bilirsin o zaman, öyle diyeyim. Şimdi çok şey yapmayayım.
<laughs> Estağfurullah.
Pek heyecanlı, çok eğlenceli zamanlar değildi benim için. Ama şöyle bir avantajı vardı. Doğaya daha iyi sarılıyordum. <laughs> Çünkü çok aciz olduğunu hissediyorsun. Ve K Y K yurda yaklaşık bin kişi falan, kimseyi tanımıyorsun. Dertlisin, böyle ailenden ayrılmışsın, hüzünlüsün falan. O zaman hep böyle şey dua ederdim. Allah'ım beni hayırlı insanlarla karşılaştır diye. Sonra Uğur abiyle karşılaştık. O da İnegöllü. Beni o da şahsiyetle tanıştırdı. Bu şekilde Şahsiyet Akademisi'yle tanışmış oldum. Duamın bir karşılığını almış oldum orada.
Maşallah, maşallah.
Yani burada gerçekten iyi insanların iyi insanlarla buluştuğu yer diye böyle tanıtırlardı.
Eyvallah.
Cidden öyle de oldu.
Üniversite yolculuğu biraz da böyle başlamış oldu, öyle mi?
Biraz daha öyle oldu. Yani üniversitede, üniversitenin dışında kendimi geliştirdiğim diyebileceğim. Benim için belki de dönüm noktalarından birisiydi benim şahsiyetle tanışmam. İş sağlığı güvenliğini bitirdikten sonra böyle atlaya atlaya gidiyorum. Daha sonra makine mühendisliği bölümüyle çift anadal yapmaya başladım. Şöyle bir durum vardı. Makine mühendisliği bölümüyle beraber okumak biraz zor. Çünkü arkadaşların altı yedi ders alırken sen on iki on üç ders alıyorsun. Hayat hep daha zor gidiyor. Ben üstünden farklı şeyler de yapıyordum. Daha da böyle zorlaşıyordu. Ama çok şükür o zamanlar bir mottom vardı. Ben başkalarının işini kolaylaştırayım ki Allah da benim işimi kolaylaştırsın modundaydım. Şimdi düşünüyorum mesela şu an o kadar yardımsever olur muyum bilmiyorum ama o zamanlar bayağı yardımsever bir insandım. Herkese öyle notları paylaşan bir arkadaştım. Böyle sınav zamanları aranan adamdım. Aa Recep sende şu not varmış falan gibi. Şükür bunun da çok karşılığını aldım. Yani ben cidden öyle oldu yani. Ben başkalarının işini kolaylaştırdıkça, özellikle şahsiyette buradaki arkadaşlarla ilgilendikçe kendi dertlerim bir anda böyle artık hafiflemeye başladı. Kendi dertlerimin önemi ortadan kalkmaya başladı ve işler bir anda çözülmeye başladı. Cidden Allah da benim işimi çözüyordu. Böyle rahat rahat ilerliyordu. Hatta o dönemde hem çap yapıyordum hem bir takımın başkanlığını yapıyordum. İşte kırk kişilik bir ekip, zor bir süreç. Belki buna biraz sonra daha da değiniriz. Hepsini aynı anda yürüttüğüm halde hala kendime vakit ayırabileceğim bir zamanım oluyordu. Normalde hiç öyle bir şey olmaması lazım. Ama bir şekilde Rabbim işlerimizi rast getiriyordu. Sürecimiz öyle geçiyordu. Üniversite hayatımda işte gemi inşaatını bitirdim. Makine hala devam ediyorken gemi inşaatında yükseğe başladım. Çünkü zaten alıştım artık ikisini beraber <laughs> yürütmeye. Gemi inşaatında yükseğe başladıktan sonra araştırma görevlisi olarak başvuru yaptım. Araştırma görevlisi olarak da başladım.
Kaçıncı sınıfta başvuru yaptınız araştırma görevlisi olmak için?
Ee, yüksek lisansa başladığım gibi aslında işte Eylül ayında yüksek lisansa başladım diyeyim.
Hmm.
Aralık ayında kadroya girmiştim. Bu süreçte makine mühendisliğim hala devam ediyordu. Hala
Yüksek lisans öğrencisiyken aynı zamanda istihdam oldunuz.
evet, çok şükür o sürecim de hızlı gitti.
Makine mühendisliği ama arkadan devam ediyor.
Tabii yani o bitmişti çok şükür.
Açık öğretimden de iş sağlığı güvenliği. He, eyvallah.
Yani şöyle okulda hem öğrenciydim hem hocaydım.
Hmm.
Başka bir bölümde işte lab, lablara falan laboratuvarlara girip şey yaparken
Sizin gibi böyle başvuruda bulunan arkadaşınız oldu mu abi? Araştırma görevlisi olmak için.
o dönem başvuranlar olmuştu.
Neden sizi seçtiler?
Çünkü çok iyi bir puanım vardı.
<laughs> Kaç, ortalamanız kaçtı abi?
<laughs> Bunu söyleyebilirim. Benim ortalamam üç kırk bir ile ben gemiden mezun olmuştum. ALES puanım bayağı iyiydi. doksan iki buçuk almıştım ALES'ten. Hatta onunla da şeyden bahsedebilirim.
Bir dakika, ben virgül koymak istiyorum.
Tabii ki.
Öğrencilik hayatınız böyle sosyal anlamda da iyi geçmiş anladığım kadarıyla.
Çok şükür.
Ben böyle sosyal aktivitelere zaman ayırıp, hem gönüllülük faaliyetlerine zaman ayırıp, hem araştırma görevliliği, öğrencilik dönemi, arkasından makine mühendisliği, çap, bu zamanı nasıl yönettiniz?
Güzel bir soru. Biraz düşünmek istiyorum.
Olur olur.
Beklemediğim yerden geldi.
Biraz zor soru sorarız biz, bize böyle genç şahsiyete geldiyseniz.
Zor sorusu geldi.
A few moments later.
Ya aslında o sırada şeyler çok önemliydi. Telefonla çok fazla vakit geçirmiyordum. Sosyal medyayla o zamanlar çok daha az haşır neşirdik.
Hmm.
Şu anda da zaten malumunuz gün içerisinde çok fazla oluyor.
Bahsettiğimiz yıl kaç bu arada?
iki bin on sekiz iki bin on dokuz falan olabilir. O zamanlar işte İnegöllerden oluşan bir öğrenci evimiz vardı. Hepsi de böyle temiz arkadaşlardı. İşin hani arkadaşın neyse sende olsun gibi bir mevzu söz konusu ya.
Evet.
Orada hepimiz birbirimizi teşvik ediyorduk aslında. Çünkü sadece ben güzel işlerle uğraşmıyordum. Hepsi güzel işlerle uğraşıyordu. Hepsi yoğundu. Bu süreç şey oluyorsun. Sen de onu gördükçe sen de gaza geliyorsun. O seni görünce gaza geliyor.
Hmm.
Bu şekilde vaktini böyle verimli geçiriyordun. Bu şekilde geçti.
Aslında şöyle bir söz geldi abi aklıma sen konuşurken, arkadaştan bahis açıldığı için. Bizde şöyle bir söz vardır ya, yanlış söylüyorsam lütfen düzelt abi. Bir kişinin ortalaması günde takıldığı beş kişinin ortalaması kadardır. Aşağı yukarı sizde de yani biraz şey, ne bileyim, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Aslında ben de bunu söyleyecektim. Az evvel aklıma gelmedi. Hı hı hı.
Biraz daha bu artık toplum tarafından çokça bilinen klişeye yüz tutmuş bir söz. Aslında burada arkadaşın önemi çok önemli bir faktör.
Bunu kesinlikle katılıyorum. Yani hem benim ev arkadaşlarım, tabii tabii.
Ya başarıya ulaştırmış yani sizi böyle bir ortam.
Hem ev arkadaşlarım iyiydi, hem işte şahsiyette bulunmam, şahsiyetteki insanlarla muhatap olmam. Çünkü oradaki insanların da hepsi iyi insanlar, hepsi temiz insanlar. Bu seni bir nevi bir fanusun içine alıyor ve daha böyle çirkin ve seni yanlış yollara götürecek olan insanlardan uzak kalmış oluyorsun. Vaktini daha verimli değerlendirmiş oluyorsun. Bu konuda bence etkiliydi, verimliydi o zamanlar.
Araştırma görevliliğine başladınız.
Araştırma görevliliği başladım. Başlamadan önce ALES döneminden şunu söylemek istiyorum. Belki insanlar hani buradan kendilerine şey pay çıkartırlar. Hani bir ya nasip deyip başlamak önemli. Şimdi ben ALES sınavına gireceğim gün çok kendimi rahatsız hissediyordum sabahleyin evde. Şey modundaydım ya, sınava da gitmeyeyim ya. Aslında işte tam dönemini hatırlamıyorum. Ağustos aylarındaydı galiba sınav. Bir sonraki sınav Aralık'ta. Böyle şey diyordum. Ya bir sonraki sınava girerim. Aralık'takine girerim çünkü şey olmayacak. Ya dedim ki lan bir en azından bir niyet edeyim başlayayım. Benim kafamda şu var. Çıkacağım evden dışarı. Yolda biraz daha fena olacağım. Eve geri döneceğim. Evden çıktım. Birazcık böyle toparlamaya başladım falan. Bir şekilde sınav yerine vardım. Biraz daha kendimi iyi hissediyordum. Sınavda da böyle biraz yine başım döndü falan. O tarz bir süreç geçti. Ama çok şükür çok güzel bir puan aldım. doksan iki buçuk puan almıştım o sınavda. Aslında şunu görmüş oldum. Ben bir sonraki Aralık'taki sınava gireyim diye düşünüyorken niyet edip sınava girdim. Karşılığında şu oldu, ben Aralık ayında işe başlamış oldum direkt o ALES puanını kullanarak.
Oo, hay maşallah.
Eğer ki şey yapmasaydım, kendim o niyet edip de başlamasaydım ne yüksek lisansa başlayabilecektim, ne işe başlayabilecektim. Bir de tam o pandemi sürecine denk gelen bir süreç. Aralık'taki sınav da iptal oldu. Aralık'taki sınav da Ocağa, Şubat'a falan aktarıldı. Yani ben orada ulan hadi bir deneyelim şansımızı deyip de o niyet edip de ilerlemesem muhtemelen şu an belki bir araştırma görevlisi olarak değil, başka bir meslekte çalışan bir insan olarak karşınızda olacaktım. O sürecim çok daha zor geçecekti. Orada şeyi görmüş oluyorsun yani. Bir, nasıl bir, yani bir başlamak, niyet etmek, taş atmak önemli.
Taş atmak önemli, bir teşebbüste bulunmak önemli. Recep abi, sizinle özelde bizim muhabbetimiz de var. Ben bilmiyordum sizin, e, böyle bir girişiminizin olduğunu. Uluslararası yarışmalarda sizin bir başarınız var. Onu izleyenlerimize aktarmak istiyoruz abi. Söyler misiniz lütfen?
Şimdi ben üniversitede çap yaparken aynı dönemde bir takıma da başkanlık yapıyordum.
Hı hı.
Takımımızın adı Stars of Hydro diye bir takım vardı.
Ne takımı abi?
Stars of Hydro, yani suyun yıldızları gibi, Yıldız Teknik Üniversitesi ve su falan anlarsın.
Hı hı. Hı. Ne? <laughs>
Normalde bir yarışmaya hazırlanıyorduk. O dönem bize yarışmanın iptal olduğu falan söylendi. Yarışmadan iki ay önce yarışmanın yapılacağı haberini aldık. Cebimizde ne bir paramız var, ne ortada halihazırda bir tekne var. O iki ay gibi kısa bir sürede sıfırdan insansız tekne yapmak.
Yarışmanın konusu ne?
Size faydalı bir yük veriyorlar. İşte büyük tekne yapıyorsunuz iki yüz kilo, küçük tekne ise yirmi kilo. Bu tekneyle herkesin işte gücü sınırlı, aynı güçle, aynı enerjiyle daha hızlı yol almak. Teknenin yani şey yarışmanın amacı enerji verimliliği. Yani nasıl olur da biz tekneler üzerinde yeni şeyler deneyerek daha enerji verimli olan tekneler elde edebiliriz. Bununla alakalı bir yarışmaydı. Yarışma İsviçre'de yapılmıştı. Biz o iki aylık süreçte sıfırdan tekneyi tasarladık, tekneyi imal ettik, tekneyi imal edecek sponsor bulduk, kendimizi oraya götürecek sponsorlar bulduk. Bayağı yüklü bir miktar hem parayı bulmak için Türkiye'de bulmuştuk.
Türkiye'den mi buldunuz hepsini?
Hem sıfırdan tekne ürettik falan. Böyle iki ay gibi kısa bir süreçte Türk aklıyla diyeyim, öyle sıkıştığı zaman <laughs> çok hızlı çalışır ya. Elhamdülillah o iki aylık süreçte İsviçre'deki bir yarışmaya katılmıştık.
Maşallah.
Çok yüksek bir derece elde edemedik ama orada şey elde etmiştik olduk. Yani çok kısa bir sürede bir başarı elde edip. Çünkü uluslararası bir yarışmaya katılmak çok kolay bir süreç olmuyor. Hatta benim şu an danışmanlığını yaptığım öğrenciler var. Onlar da çok sıkıntılar yaşıyorlar. Bir yıldır özellikle şimdi dün teknelerini yolladılar. Yarın da onlar gidecekler. O süreçlere hakim olduğum için uluslararası bir yarışmaya katılmak cidden çok kolay olmuyor. Biraz mesafe oluyor.
O dönem tek siz mi katıldınız Yıldız Teknik Üniversitesi'nden?
Türkiye'den sadece biz katıldık.
Oo.
Ben hep şunu hayal ediyordum o iki aylık süreç boyunca. Her şeyi bitirmişiz, uçağa yüklemişiz ve havalimanına varmışızı hayal ediyordum. Aslında şu da önemli, hayaller de önemli çünkü keşke şeyi hayal etseymişim. Yarışmadan başarılı bir şekilde döndüğümüzü hayal etseydim belki çok daha fazlasını yapacaktık. Bizim hayalimiz o abi yarışmaya bir gidelim de noktasında olduğu için elhamdülillah o yarışmaya katılmıştık. Belki daha fazlasını hayal etsek daha fazlasını da başarabilirdik.
E siz insansız tekne yaptınız bayağı. Bunu biraz daha tabii küçük maket boyutlarda, daha küçük boyutlarda.
İnsansız tekne yapmıştık. Tabii daha ufak boyutlarda bir öğrenci projesi kapsamında yapmıştık.
E tabii.
Hala da öğrenciler devam ediyor. Ben de onlara danışmanlık yapmaya devam ediyorum. Süreç öyle devam ediyor.
Peki bu yarışmanın sizin abi kariyerinizde önemli bir tecrübe. Size katmış olduğu en büyük avantaj nedir?
Şuna süreç üzerinde.
Yarışma özelinde değil, bütün süreç boyunca bundan.
Güzel. Hatta ben bu tarz yarışmalarda yarışma sonucundan ziyade yarışmanın o sürecin insana kattığı şeylerden daha fazla elde edildiği kanaatindeyim. Yani maksat oradaki yarışmayı kazanmak değil, maksat oradaki edilen tecrübe. Şimdi sektördeki insanlar özellikle mühendislerden şunu bekliyor konuştuğum zaman. Zaman yönetimini becerebilsin, disiplinler arası çalışabilsin, bir proje yönetiminde hakim olsun. Şimdi lisans seviyesindeki bir öğrenci aldığı derslerde teorik eğitimler alıyor. Ama işin pratiği konusunda üniversiteler çok fazla yardımcı olmuyor. Bir akademisyen olarak bunu söyleyebilirim. Bir insanın o pratiği doldurabilmesi için bu tarz proje takımlarına yer alması bence çok önemli. Bana bu tarz yetenekleri bu proje takımları kazandırdı. Çünkü oradasınız, bir zaman yönetimi yapmak zorundasınız. Çünkü atıyorum işte Ağustos ayında yarışmaya gidilecek. O bütün projenin Ağustos ayına kadar bitmesi lazım. Projeyi baştan sona yönetiyorsunuz. Sıfırdan bir, ortada hiçbir şey yokken oturuyorsun, bir çizim yapıyorsun, tasarım yapıyorsun, bunu nerede üretiriz falan bir proje yönetimini öğrenmiş oluyorsun. Bunun haricinde burada bir disiplinler arası çalışma söz konusu. Çünkü çizim yapacak olan belki gemici ama işin içerisindeki mekanik tasarımını yapacak olan makine öğrencisi yapıyor. Üretimini yapacak olan belki malzeme mühendisi arkadaşlar oluyor. İşin elektronik kısmı var. Burada mekatronikten, elektrikten birçok insan bir arada bulunuyor. Bunların hepsiyle beraber çalışmayı öğreniyorsun. O süreçte ben başkanlık yapmıştım. Bu süreçte de liderlik yapmayı da öğrenmiş oldum. Bu bana liderlik etmeyi de işte bir kaos durumunda mevzu nasıl çözülür, insanlar nasıl yönlendirilir, takım nasıl ele alman gerekir? Bu tarz şeyleri nasıl farklı bakış açısı kazanabilirsin? Bunları öğrenmiş oldum. Bir de sponsorluk görüşmesiyle sektörle de içli dışlı olmaya başlıyorsun. Aslında işin o hani çift kanatlı bir kuş olarak bakacak olursak teorik kısmı bir kanatken pratik kısmı da diğer kanat oluyor. Bu tarz takımlar bence insanlardaki diğer kanatını da güçlendirmiş oluyor.
Acaba bundan sonra hedeflerin nelerdir? Biraz da bundan konuşalım isterseniz. Akademisyenlik şu an devam ediyor. Makine mühendisliği ne durumda şu an? Onu da öğrenmiş olalım.
Makine mühendisiyim de aynı zamanda. Yani hem şu anda gemi inşaat yüksek mühendisiyim. Gemi inşaatında doktora yapıyorum. Doktora ders aşamam bitti.
Hı hı.
İnşallah Aralık ayında yeterlilik sınavına gireceğim. Dua edin bana güzel geçmesi için.
Hadi bakalım.
Bir yandan makine mühendisliğini bitirmiş oldum. Şu anda iki diploması olan, yüksek lisansı sayarsak üç.
Daha ne istiyorsun abi Allah'tan ya? Her şeyi başardın neredeyse mesleğinle ilgili.
Ya burada belki şeyden bahsedilebilir. Bir hocamız hep şey derdi. Eğer ki bir insan yirmi beş kilo taşıyabiliyorken yirmi dört kilo taşıyorsa o bir kilonun hakkı ona sorulacak. Bu yüzden elimizden gelen her şeyi yapabiliyor olmamız gerekiyor. Vatan için, ümmet için, millet için neler yapabileceğimiz bence önemli. Çünkü bizi bu noktaya getiren devletimiz, milletimiz. Yani bu insanların emekleri sayesinde bu noktalara geliyoruz.
Evet, evet.
Çünkü ben mesela belki çok önemsemiyoruz ama üniversitede hepimiz ücretsiz bir eğitim alıyoruz. Hatta ben yüksek lisansa bazen ders alıyorum. Aldığım dersi sadece ben giriyorum ya da iki kişi giriyoruz.
Hmm.
Bayağı bildiğiniz devlet bana hoca tutup bana özel ders verdiriyor. O sırada atıyorum ışığı kullanıyorsun, elektrik kullanıyorsun, internet kullanıyorsun. Bunların hepsini devlet karşılıyor. İnsan buna karşı bir borçlu hissediyor, sorumluluk hissediyor.
Sorumluluk mu?
Bu süreçte ben hem devlet memuru olduğum için, akademisyen olduğum için yeni öğrenciler yetiştirmeye çalışıyorum. Ama az evvel bahsettiğim gibi işin sadece teorik boyutuna değil, kulüplere ve takımlara danışmanlık yaparak onların pratik kısmında da kendilerini geliştirmesine yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir de onlarla biraz daha böyle hoca-öğrenci ilişkisinden ziyade abi kardeş ilişkisi yürütmeye çalışıyorum. Yani öğrenciler benim yanıma dertleşmeye de geliyor. Tabii daha çok böyle abi ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali değil de
Maalesef dünyanın bütün büyük bir sorunu bu Fenerbahçe herhalde.
<laughs> daha çok
Hatta şöyle bir şey abi, Fenerbahçe, şimdi konu açıp ben de bir Fenerbahçe olarak dertliyim bu konuda.
tabii buyur.
Fenerbahçe taraftarı abi Türk toplumunun bir özeti olarak görüyorum ben. Sürekli bir yenilikte hemen bir heyecan duyuyoruz. İşte Mourinho geldi bir heyecan, Yıldız transferde bir heyecan. Ama on yıldır başarı yok ama bizim ülkemiz böyle bir ülke değil tabii ki. Başarıları sürekli böyle her yıl daha büyük bir başarılara imza atan ülkeyiz.
İnşallah olacak.
Devam edebiliriz, buyurun.
İşte biz bunları konuşmak yerine abi benim durumum ne olacak? Yani abi demiyorlar tabii, hoca diyorlar. Diyorum işte son sınıfa geldim hocam ama nerede çalışmak istediğimi, ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Bunun üzerine konuşuyoruz. Ya da şey yaptığımız bile oluyor. Hocam ben ders çalışamıyorum diyen bir <laughs> öğrenciyle oturup böyle program yaptığımız, bak haftalık çalışma şeylerim bu, ben seni arayacağım haftalık olarak. Bu şekilde de ilerletiyoruz. Yani niyetim benden sonra gelecek olan arkadaşların da daha iyi yerlere gelmesini sağlamak. Biraz daha şey olmak istiyorum. Lisans hayatımda keşke şöyle bir hoca olsaydı da ona bir şeyler sorabilseydim denilen hocaya dönüşmeye çalışıyorum.
İnşallah.
Akademik kariyerimdeki hedeflerim okula karşılık bunlar. Tabii bunun dışında akademisyenlik sadece öğretmenlikten gibi değil, öğretmenlik kısmı da var. Ama bu işin sadece yüzde otuz diyebilirim. Arkasında yürüyen projeler, çalışmalar, makaleler, araştırmalar bunlar da devam ediyor. Ben de halihazırda bir TÜBİTAK bin bir projesi içerisindeyim. Kendi doktora tezim de bunun üzerine ilerleyecek muhtemelen. Bir yandan bunlarla da çalışmaya devam ediyoruz. Tabii ilerleyen aşamada savunma sanayinde de iş yapan bir insan olmak istiyorum.
İnşallah.
Bakalım Rabbim neler gösterir.
Abi çok fazla teknik konu konuştuk. Biraz da ben senin aslında çok özel bir hayat değil, her insanın eninde sonunda yaşayacağı bir durum evlilik. Sen bu süreçte bir de evlisin, onu da biliyorum. Sen ne ara evlendin, ne ara mühendis oldun, ne ara çap yaptın, ne ara baş, Yarışmalara katıldın. Söz sizde.
Evlilik sürecimi aslında sen burada az çok hatırlıyorsun. Burada yurtta beraberken işte o heyecanlı sürecim bulunuyordu.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Burada da yine aslında duanın gücünden bahsedeceğim. Ben bekarken hep şöyle dua ediyordum. Rabbim hani bana hayırlı bir eş nasip et. Birazcık da detaya giriyordum.
Amin.
Beni anlayan, benim de onu anlayabileceğim, işte birbirimizi sevebileceğimiz vesaire vesaire bunlardan bahsediyordum. Biraz böyle neşeli olsun falan diyordum elhamdülillah. Benim eşim, ben makineyle çap yaptım, gemi girişliyim. Eşim de gemi girişli ve makineyle çap yapmış birisi. Ben şu an akademisyenim, eşim de akademisyen. Yani
Bundan sonra gemiden, gemileri karadan mı yürüteceksiniz? <laughs> Hedef bu herhalde.
<laughs> Yani herhalde birbirimize en fazla bu kadar anlayabilirdik bir insanla diyorum. İsteyin baba. Yani Allah'tan <laughs> istiyorsunuz fazla fazla isteyin.
Du- dua önemli, evet.
Dua burada çok önemli.
Detay belirtmek önemli.
Yani o konuda elhamdülillah sürecimiz güzel geçti. Ben üniversiteden mezun olduktan sonra eşimle zaten aynı üniversitedeydik. Yani öğrenciyken birbirimizi tanıyorduk ama ortada öyle bir durum yoktu. Mezuniyetten sonra işte görüştük, anlaştık. Prensiplerde de anlaşınca evlenmeye karar verdik.
<laughs>
İşte bizim neslimizde eskisi gibi olmuyor. Eskisinde insanlar şey bekliyor, her şey otursun düzenli, ondan sonra evlilik süreci başlasın. Bence artık böyle bir şey ortadan kalkmadı. Zaten öğrencilerin öğrencilik süreci çok uzun sürdüğü için yirmi dört yirmi beş yaşında üniversiteden mezun oluyorsun. E hayata ne zaman atılacaksın da ne zaman para kazanacaksın da evlilik falan bu çok ilerletiyor. Bence bu çok mantıklı değil. Hatta ben insanların öğrenciyken de evlenmesini doğru buluyorum. Öğrenciyken abi sen öğrenci evinde kalıyorsun, o da öğrenci evinde kalıyor. E birleşin aynı <laughs> öğrenci evinde kalıyor yani. Çok da
Aynı, aynı cümleyi be- başka bir konumuzda kullandı abi. Mahmut Demirok selam olsun ona da.
selam olsun, Mahmut'u severiz.
Eyvallah.
Yani beklentileri çok yüksek tutmak bence çok doğru değil. Yani elhamdülillah bizim, ben çalışmaya başladıktan sonra evlendiğim için çok böyle sıkıntılı bir sürecimiz olmadı. Yani çok öyle her şey de mükemmel gitmedi ama bence evlilik hep böyle bir şey. İlk yıllar birazcık zorlu geçmeli. Şimdi evliliğin ilk yılları zor oluyor. Bu bence gayet normal bir şey. Çünkü hele bizim için düşündüğümüz zaman ikimiz de akademik süreçte ilerleyen insanlardık. İşte evlendiğimizde eşimin daha makine mühendisliği bölümü bitmemişti. Ona hatta şey diyorlardı ya sen tamam gemiyi bitirdin de daha makinen var, niye, niye evleniyorsun falan. Ama o süreçte ikimiz de anlayışlı bir şekilde birbirimize yardımcı olduk. O şükür makinesini bitirdi. O şimdi işte gemide yükseğini yapıyor, araştırma görevlisi, ben de araştırma görevlisiyim. İkimiz de çalışıyoruz. Aynı yerde çalıştığımız için işler daha rahat ilerliyor. İşte okula beraber gidip geliyoruz. Evlenin.
Hangi vakitlerde daha çok dua ediyordun abi? Seher vakti mi, öğle vakti mi, ikindi, akşam, yatsı? Bir seher vaktinde çok dua etmişsin gibi vibe alıyorum abi senden.
Şey gibi, hani duan kabul olmuş, ona göre ben de o saatte dua edeyim.
<laughs> Ben de onu yakalamaya çalışıyorum.
Genelde namazlardan sonra dua ediyordum.
Eyvallah.
Her an dua ediyordum. Sürekli olarak istiyordum. Sürekli olarak istemek lazım.
Allah razı olsun abi.
Sürekli olarak istemek lazım.
Teşekkür ederiz. Güzel bir teşvik oldu bu da. Genç, gençten gence izleyicilerin aynı zamanda. Abi programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Tabii programı tam kapatmadan önce buradan bizi izleyen, mühendislik okuyan, hayata yeni başlayacak arkadaşlar vardır. Onlara buradan ne söylemek istersin abi?
Özellikle mühendislik okuyanları ele aldığımızı düşünürsek.
Yok, mühendislik minvalinde değil, genel bütün konuşmuş olduğumuz çerçevede neler söylemek istersin genç abi?
Tamam. Şöyle olabilir, ben bir akademisyen olarak da şunu söyleyebilirim. Şimdi öğrencilerin ders dönemlerini ele alırsak, arkadaşlar derslerinizi vaktinde çalışın diyebilirim. Yani on beş haftalık bir süreç oluyor. Bunun üçüncü, dördüncü haftasında bir genel tekrar etmek gerekiyor ki sonrasında vize haftasında, final haftasında patlamayın. Yani benim başarımın altındaki sırrım bu. Vaktinde güzel tekrarlar yapmıştım. Üst sınıflarla aram çok iyiydi. Hangi hoca hangi soruyu sorar, hangi derse nereden çalışmak lazım bunları çok iyi biliyordum. Üst sınıflarla kesinlikle iletişim kurun. Daha hazırlıktayken, daha birinci sınıftayken üst sınıflardan güzel bir çevreniz olsun. Bu hem dersleri nasıl çalışacağınızı öğreniyorsunuz hem de kaynakları bedava elde etmiş oluyorsunuz. Çünkü o daha önce geçmiş ve atıyorum o kitap onun bir daha işine yaramayacak. Sana bedavadan kitap veriyor ya da bilgiyi bedavadan vermiyor. Bu derste bunlar çıkıyor karşınıza gibi olabiliyor. Az evvel bahsettiğimiz Teorinin yanındaki pratik alanlarda da kendilerini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sektörde de sizden bu bekleniyor olacak. Sektörde de insanlar sizden pratik alanda da bir şeyler yapmış olmanızı bekliyor olacaklar. Bir hocam şey demişti. Yani şimdiden bir C V hazırlamaya başlayın. Şu olsun mesela daha birinci sınıftayken çok dolu bir C V'niz olmayacak. Ama o dönem içerisinde yaptıklarınızı eklemeye başlayın. Eğer ki üniversite bittiğinde o C V böyle iki sayfaya ulaşmıyorsa bir problem var demektir. Yani her dönemin sonunda o, oraya birkaç şey ekleyebiliyor olmanız gerekiyor. Bu bir bilgisayar programı olabilir, bir sertifika olabilir, başka şeyler olabilir. Yani burada ara ara kendinizi kontrol ederek ilerleyebilirsiniz. Üniversitede bence üniversitenin kişinin kişiliğinin oturduğu en önemli yıllar. Sizi siz yapan yıllar. Burada sadece üniversitede vakit geçirmekten ziyade üniversite dışında yaptığınız faaliyetler de önemli. Kendinize ne kattığınız çok önemli. Şimdi kitap okuyorum diyeceğim, bu çok böyle basit kaçacak ama evet, mesela ben kitapla üniversitede tanışmıştım ve benim hayatımı çok fazla değiştirmişti. Bu süreçte sadece derslerinize odaklanmaktan ziyade sosyal hayatınıza da kendinizi geliştirmeye önem verirseniz sizi bambaşka noktalara taşıyacaktır. Çünkü ben öğrenciyken hep bana şey derlerdi. Bak ne yapabiliyorsan şimdi yap, sonra vaktin olmayacak. Abi cidden öyleymiş. <laughs> Yani hayat, çünkü bir yandan çalışmaya başlıyorsun, evlilik geliyor bir yandan ve gerçekten artık bazı şeyler yapmaya vakit bulamıyorsun. Hata yapmaktan korkmamak gereken yıllar bence. Çok daha cesur olunması gereken yıllar. Çünkü yine ben proje takımlarından örnek vereceğim. Abi sıfırdan bir proje geliştiriyorsun ve bunu kendi paranla yapmıyorsun. Sponsorlukla yapıyorsun. Tam böyle başkasının <laughs> parasını harcayabileceğin zamanlar. Çünkü onlar da onlar da o parayı vermek istiyor. Çünkü oradan birileri yetişsin ki kendilerine daha sonra faydalı insanlar olsun. Yani tam o süreçte abi deneyin bir şeyler. Bir şeyler yapmaya çalışın. Ortaya bir şey çıkartmaya çalışın. Daha sonrasında bu kadar güzel olmuyor bu işler. Daha sonrasında çünkü kendi paranla yapman gerekiyor ve tek atımlık kurşunun oluyor belki de. Çünkü kendime ele almak gerekiyor. Ben şu anda evliyim. Sıfırdan bir şey yapmaya kalksam belki tek bir atımlık kurşun olacak. Yan, yaptım yaptım yapamadım patlayacağım ama öğrencilik zamanında böyle değil. Çok daha fazla hata yapabilme imkanınız oluyor. Tabii bu hatalarda çok saçma sapan şeyler de olmasın. Tecrübe edilmiş tekrar tecrübe etmemekten yanayım. Bu konuda abilerinizle, ablalarınızla sıkı iletişim halinde olmanız önemli. Çünkü onlar aynısını yaptıysa tekrar aynı yolu deneyip tekrar yanılmanın bir anlamı yok. Çünkü gelişim buna bağlı. Bizim ülke olarak durumumuz ortada. Daha da gelişmemiz gerekiyor. Daha da ileri gitmemiz gerekiyor. Bu yüzden birbirimizden tecrübeleri kazanarak daha da ileriye gidenlere daha güzel işler yaparız inşallah diye düşünüyorum. Bu şekilde toparlamaya çalıştım ama bilmiyorum.
İnşallah. Eyvallah. Bir de genç şahsiyetle yeni tanışan izleyicilerimiz var. Onlara ne söylemek istersin abi?
Şöyle genç şahsiyet, özellikle İrfan hocamın diyeyim, İrfan Bey'in e, emeklerinin bol olduğu bir çalışma.
Estağfurullah.
Özellikle Ramazan ayında çok güzel videolar yüklemişlerdi arkadaşlar. İzleyin, takip edin, abone olun bence. Hayatınıza güzel şeyler katacaktır. Benim gibi insanlarla, benim gibi nimetlerle, nimet, <clears throat> benim gibi nimetlerden faydalanmış olursunuz diyeyim.
E, tevazu da göstermiyorsunuz bu konuda peki.
Tevazu da tabii tabii yani bu kadar da olsun.
<laughs> Recep abi çok teşekkür ederiz. Ama programı kapatmadan son kez bir soru sormak istiyorum abi.
Tabii buyur.
Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan nasıl yürüttü abi?
Çok güzel bir soru. Bunun cevabını bence bir sonraki bölümde veririm.
Peki teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Kıymetli dostlar, Gençten Gence programımızın sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Az önce de sormuş olduğum üzere Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan nasıl yürüttüğünü merak ediyorsanız Recep Tayyip abi...
Gemilerin nasıl yüzdüğünü merak ediyorsanız.
Efendim?
Bir de bu soru geliyor. Abi gemiler nasıl yüzüyor? İşte bozuk para atıyorsun batıyor da koca tonlarca yük gemi nasıl yüzüyor?
Evet doğru. Gemi nasıl?
Bunları da bir sonraki bölümde konuşuruz.
Bunları da merak ediyoruz şüphesiz. Siz de merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Selametle görüşmek üzere.